İlk öğrendiğimde annemle kardeşim vardı yanımda, çok mutlu olduk. Hani tarif edilmez bu duygu gerçekten.
YGS'nin şampiyonu Enes Arıcı. Aslında ilk yüze girmeyi umuyordu ama umduğundan daha iyi bir başarı elde etti. O, Türkiye'nin birincisi.
Belki birincilik de olur diyordum da hani çok da beklemiyordum aslında birinciliği. Çok mutlu oldum falan. Hatta inanamadım, bir daha falan baktım. Ondan sonra hani bir yer şokunu atlattım. Çok mutlu oldum ondan sonra.
Sınava giren 2 milyona yakın kişiden ipi göğüsleyen o oldu. 500 puan aldı. Hem öğretmenlerine hem de ailesine büyük gurur yaşattı. Samanyolu Fen Lisesi öğrencisi Enes, o başarıyı nasıl elde ettiğini anlattı.
Yılbaşından beri hocamızla, rehberlik hocamızla beraber bir plan oluşturduk. Bu plan çerçevesinde sürekli olarak hocamız haftalık olarak bizi takip etti. Ödevler verdi. Bu ödevleri düzen olarak yapmaya gayret gösterdim. Telafi etmeye çalıştım. Yoğun bir şekilde arkadaşlarımızla, hocalarımızla beraber çalıştık süreç boyunca.
Aileleri de uyardı Enes. Çocuklarına ders çalışmaları yönünde çok baskı kurmamaları gerektiğini söyledi.
Herkesin ders çalışma hani stili falan farklıdır. Hani bazısı az çalışarak hani belli bir şeyler yapar. Bazısı hani çok çalışarak belli bir şeylere kat eder. Hani herkes kendisini en iyi şekilde kendisi bilir herkese. O yüzden aileleri hani sıkması belki de negatif yönde etkileyecektir insanları. O yüzden hani ailelerin ya da çevrenin öğrencileri baskı altına alması bence gerçekten doğru değil. Öğrenci belli bir bilincin farkına vardıktan sonra kendi kendine bu süreci atlatırsa daha faydalı olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi önünde üniversitenin kapısını açacak zorlu bir sınav daha var. LYS. Amacı doktor olmak.
Ben tıp fakültesi okumak düşünüyorum. Temel bilimlerde çalışmayı düşünüyorum. Akademisyen olmak istiyorum. Çocuk doktorluğu ya da psikiyatriyi düşünüyorum.
Enes'in ailesi de oğullarının başarısından gururlu.
Hayatta hiçbir şey tesadüfün eseri olamaz. Dolayısıyla bu uzun süreçli bir çalışmasının, azminin planlı, disiplinli bir şekilde, kararlı bir şekilde hedefe yürümesinin bir neticesi. Böyle bir başarı bir eğitimci olarak ben çok onurlandım.
Ben abime çok teşekkür ediyorum bana bu duyguyu yaşattığı için. İnşallah başarısının devamını Allah getirir.
Oğlum çalışma hevesi içinde vardı. Yani hep başarma, hep çalışma heyecanıyla yani bugüne geldi. Biz de arkasında destek olduk.